Evet dostlar, yeni bir Crysis iki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nano görüş devrede.
Aa, siktir, siktir, uzak dur benden. Aa!
Sen ne yapıyorsun lan? Gel buraya, buraya gel oğlum.
Yapabileceğim her şey. Hepsini hallettim. Geriye ne kaldı? Tanrı'nın yüzünü göreceğim. Bunun için hazır olmalıyım. Te temiz olmalıyım. İ- İçeride temiz olmalıyım. Önemli olan insan.
Ops, kafayı yemiş.
Ve yap yapabileceğim her şeyi yaptım.
Medya saçmalıklarına inanmayın dostlar. Bu şehirde bazı garip şeyler dönüyor ve üzerlerinde küçük sel logosuyla gezen ve sizin benim gibi vergi ödeyenlerin paralarından aldıkları özel birlik maaşlarıyla köşe başlarında bekleyen bu puşlar bize yardım etmek için gelmediler. Diktatörlük yapmak için buradalar. Burası artık Amerika değil. Burası birinin de söylediği gibi United Birleşik Devletleri.
Enteresan.
Burası Özgür Filistin Radyosu. yirmi dört saat kaçak yayın.
Peki burayı nasıl açacağım? Ha, buradan böyle.
Bu pro... Siktir! Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Alternatif bir yol bul.
Hmm. Gerek yok hocam. Bana vurmuyorlar bile.
Teröristler oğlum. Kesin öyle olmalı. Afrika ormanlarından bir salgın. E Ebola veya öyle bir şey. Bunu uçaktan döküyorlar. Halime bak! Ne hale geldim?
<laughs> Yazık ya.
Ha?
Kafayı yiyince olabilecek şeyler. Ah, bakalım. Tam anlamıyla içler acısı bir durum.
İletişimi engelleniyor.
Gerçekten olabileceğini düşünmek. Korkunç. Kesinlikle korkunç.
Komutan Lockhart'tan tüm sel personeline. Hastalık kapmış insanların hücresel etkilerini geriye çevirmeye yönelik tüm tıbbi çabalara karşın geçerli bir tedavi bulunamamıştır. Tahliye artık bir seçenek değildir. Öldürmek üzere ateş etme yetkisi artık şehrin tamamında ve enfeksiyon şüphesi olan tüm canlılar için de uygulanacaktır. Buna ek olarak nano giysili hedef Prophet da aktif biyolojik tehdit olarak görülmektedir. Prophet görüldüğü yerde vurulacaktır.
Alcatraz Prophet. Ha. Biliyorlar bizi ya.
Düşman iletişimi engelleniyor.
<clears throat> Bakalım. Açıkçası beş günde bitirebilir miyim seriyi bilmiyorum. Zaten her gün oynama şansım olmuyor. Bu aralar işler yoğunlaştı gene.
Bul ve koru.
Şu an tam önümde duruyor.
Mahkumda giden bir yol bul.
Anlaşıldı, bırakmayın. Öldürün.
Ya ciddi misin ya? Neyse bu daha iyidir onlardan. Pompalı sonuçta. Tamamdır. Yürü. Ne oluyor lan? Yiğidim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Dönüyorum. Kilitlendi. Füze ateşlendi. Füze isabeti doğrulandı. Düşüyor.
Neyse bir yerden gireceğim anlayamadım ama adamlara düştü.
Öldürdüğünüzü onaylıyorum. Yerinizi tutun. Geliyoruz.
Nereye çıkıştın? Neden öyle yürüyor diyordum.
Gördün mü? Senden en fazla bir blok öteye düşmüş olmalı. Bu ne demek biliyorsun değil mi?
Heh.
Çok şanslıyız. İşte bu. Geri çekilmeyi boş ver. Bunu değerlendirmeliyiz. Gidip enkazdan numune topla. Sonra da onları laboratuvara getir. Sporları ve tüm istilayı geri püskürtmek için en iyi şansımız bu olabilir. Ama acele etsen iyi olur. Lockhart sel birimlerini enkaz alanının her yerine yayacaktır. Dikkatli ol Bro.
Ve kol için yaratık doku numunesi al.
Tamamdır. Gelsin bakalım şu. Ha, otomatik gelmiş oğlum.
Maksimum.
Güzel.
Medya saçmalıklara inanmayın dostlarım. Bu şehirde bazı garip şeyler dönüyor ve özellikle küçük...
Evet, çıkalım.
Yeni savaş durumlarına uyum sağlaması için silahınız fark edilmemek için silahlara susturucu takın. Refleks nişanını kullanarak düşmanları daha kolay vurabilir
Güzel.
Bu alanı kontrol altına almak.
ve hareket halinde ateş edebilirsiniz.
Merkez hükümet ve enkaz sahasını koruyor. Mavi on bir ve on bir.
Çevreyi taramasını istiyorum. Mavi on üç, sen burayı tut. Anlaşıldı. İlgileniyorum. Ve Bronx'ta da dikkat edin. O ibne hala ana.
Güzel.
Anlaşıldı. iki bloklu bir kontrol noktası oluştu.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Evet. Lacivert bölük de muhtemelen öyle düşünmüştür. Götünüzü kollayın.
Görüş devrede.
Dikkatli olun. Bir şey görürseniz ne olursa olsun hemen son teması güneydoğu yönünde.
Bunları bir işaretleyelim.
Buradan kilometre kesin buralarda.
Oho hocam hemen direkt gördünüz ya. Ben öldürmedim lan seni. Hadi lan oradan.
Medya saçmalıklarına inanmayın dostlarım. Bu alanı kontrol altına almanızı istiyorum. Merkez indirme timi enkaz sahasını koruyor. Mavi on bir ve on beşin çevreyi taraması.
Hmm.
Mavi on üç. Sen burayı. Anlaşıldı. İlgileniyorum. Ve Bronx'a da dikkat edin. O ibne hala ana hedefimiz.
Ya.
Anlaşıldı.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Evet. Lacivert bölük de muhtemelen öyle. Götünüzü kollayın çocuklar.
Hemen gördü beni zaten.
Tamam.
Oo. Neyse ya. Bam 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 bam. Uzun mesafede sniper gibi şeyler. Tamamdır. Yakın mesafeye gireceğiz mecbur.
Hemen destek lazım.
Güzel. Şimdiki bir şekilde toparladık. Geriye iki kişi kaldı şurada. Bu görebilirsem. Ha, böyle daha rahat bak. Benim daha rahat. Hala hareket ediyor mu lan?
Ha, ba. Böyle daha iyi. Oo. Oho. Yapamadık ya.
Medya saçmalıklarına inanmayın.
Bu alanı kontrol altına aldım.
Bu adamları öldürmek kolay olmayacak.
Ve enkaz sahasını koruyun.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Mavi on bir ve on beşin çevreyi taramasını istiyorum. Mavi on üç, sen burayı tut. Anlaşıldı. İlgileniyorum. Ve Brooks'a da dikkat edin. O ibne hala ana hedefimiz. Anlaşıldı. İki blokta bir kontrol noktası oluşturuyoruz. Bizden kaçmasına imkan yok. Evet.
Maksimum gizlilik.
Sanırım bir şey duydum. Gidiyorum. Anlaşıldı.
Maksimum gizlilik.
Aa, Q'ya basma. Doğru, şeyim yok ya, enerjim.
Medya saçmalıklarına inanın.
Ben burada <laughs> takıldım kaldım galiba.
Bu alanı kontrol altına aldım. Ve enkaz sahasını koruyun.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Mavi on bir ve on beşin çevreyi taramasını istiyorum. Mavi on üç, sen burayı tut. Anlaşıldı. İlgileniyorum. Ve Brooks'a da dikkat edin. O ip... Merkez. Anlaşıldı. Onu ne pahasına olursa olsun öldürün. Tamam.
Nano görüş devrede.
Basın sakın öyle.
Nişangahı daha iyi. Tamamdır. Tamamdır. Canımı nerede gösteriyor bu arada? Hocam nişancılığın çok kötü ya. Trooper gibisin ha. Buraya binebilir miyim? Tamamdır. <laughs> Havada yolculuk da iyidir. Var mı hocam roket atan roket atan bir şey?
Çarpmadan önce kaçmışlar gibi duruyor. Kaçış kapsüllerine bak. Doku örneği, mürettebat leşi gibi işe yarar şeyler arıyor.
Yalıtım kapsüllerini incele.
Aha ölmeyeceksiniz hocam. Öyle yapmayalım ya. Ölelim. Ölelim lütfen. Hayır. Sağlığım nerede gözüküyor hocam? Bana bir sağlığı göster ya.
Gözünüzü ayırmayın. Herif girmiyor.
Tamamdır. Cidden zorlaşmış gibi geliyor oyun ama.
Onu görüyorum. Aa! Aa! Buraya gel. Destek lazım. Ateş altındayım. Destek istiyorum. Yardım istiyorum. Hedef etkilenmiyor. Ağır zırhlı.
Etkilenmiyor muyum?
Siktir. Geri çekil.
Tamamdır.
Hadi lan oradan. Hadi lan. Kendi aptallığıma gittim.
Çarpmadan önce kaçmışlar gibi duruyor. Kaçış kapsüllerine bak. Doku örneği, mürettebat leşi gibi işe yarar şeyler arıyor.
Yaratık kapsüllerini incele. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Hmm, şöyle normal nişangah'a geç ya. Yanıma düştü değil mi?
Maksimum
Olmadı. Hayır, hayır. Şunu öldüreyim madem havada. Güzel. Of, çok az kalabalık var lan.
Adam vuruldu. Ateş geliyor. Buraya gel. Destek lazım. Geri çekil.
Oğlum görmüyorum. Ne sıçayım lan, ben seni görmüyorum. Hay sıçayım diyor ya. Bir saniye. Kusura bakmayın, telefon çaldıydı. Hocam maşallah ya. Silahlar mı çok kötü bu, anlamadım ki. Var mı başka şey sizlerden? Bununla olmaz ki. Sen azıcık bir tık eder lan. He, şimdi. Bakalım.
Boş. Öbürünü kontrol et. Numune alabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Hmm. Diğer taraftakini bir kontrol edeyim ilk başta. Al.
Hiçbir şey yok. Pekala, enkaza inmek zorunda kalacaksın.
Huhu. Ya hocam canım nerede benim? Alo. Canım ben göremiyorum ya.
Prophet, içeri girip enkazdan numune almalısın. Ölü mürettebat arıyoruz ya da numune alabileceğimiz herhangi bir genetik madde.
Enkaza girmenin yolunu bul.
Mavi liderden merkeze. Derhal tahliye istiyorum.
Emirler açık ve net Mavi. Sektörünü temizle ve nano giysiyi bul. Hava desteği geliyor. Dayanın.
Hmm.
Ha?
Hocam nasıl gireceğim içeri sorması ya?
Öldü.
Hedef görüldü.
Ha.
Saldırıyoruz.
Ya gölgenin bana temas olabilir.
Hedef görüldü. Saldırıyoruz.
Orada bir şey var, hissedebiliyorum.
Nereden gidecek? Buradan mı? Sizler eksiksiniz zaten. Ha, asansörle. Çok güzel. Bunu hiç düşünmedim. Öldüm. <laughs> Ölmedim. <laughs>
Tamam, içeridesin. Gövde taraması.
Sen nereden biliyorsun lan? Şerefsiz.
Enkaza girmenin yolunu bul. Biyolojik maddeyi analiz et. Nano görüş devrede.
Ah, siktir. Bu insan dokusu. Bunlar insan. Erimişler. Bak, gerçek uzaylı dokusu yoksa vaktimizi boşa harcıyoruz. Oradan hemen çık.
Pekala. Ben de bokun içinde durmayı çok seven birisi değilim tabii ki de.
Ee, nereden gideceğim hocam? Merdiven falan da yok. Oradan da gidilmeyecek. Ya uğraştır şimdi. <laughs> Nereden gidecek harbiden şaka maka işi? Ha buradan mı? Lan bunu fark etmedim. Var mı başka roket atar? Yok. Önceki gibi sınırsız roket atarımız yok ne yazık ki. Hmm. Ha. Oğlum şşş. İnsanlar lan içindeki harbiden.
Nano ses ihlali bulundu. Reddediliyor. Yetersiz genel kontrol.
Ne oldu lan? Nereye gitti oğlum bunlar?
Cihaz doku örneği al.
Nereye gideceğim hocam o zaman? Buradan beri mi?
Yaratık doku örneği. Yaratık dokusu bulundu. Arayüz aktifleştirildi. Yaratık dokusu özümsendi. İşleniyor.
Oy.
Nano giysinizi geliştirmek için nano giysi ayarlaması. Mevcut modüllerinizi değiştirebilirsiniz. Ama her slot için bir aktif modülle sınırlısınız.
Ha.
Ayrıca açılmış modülleri devreye sokabilir veya devre dışı bırakabilirsiniz.
İlginçmiş. Zırh enerji tüketimini azaltır. Tehdit aldığı için gelen mermilerin rotasını işaretler. Ha. Bunu bir alayım ben ya. Nasıl olacak hocam? Şimdi set.
İşte bu. Şimdi oradan çık ve sahile doğru git.
Ha tamam. Enter'a basacağız.
Doku örneğini Gold'a ulaştır. Sahil yolundan Gold'un laboratuvarına ulaş.
Hmm. Bir susturucu takayım. En azından susturucusu olsun. <laughs> Neyse bakalım. Arkamda bir şey var ama anlayabilmiş değilim hala. Bu sarı işaretle. Ha. Hadi öldürmüşler böyle burada. Nano giysileri yok ya. Valla. He? <laughs> Aşırı hız cezası mı? Kim verecek bana aşırı hız cezasını?
Durun.
Ne? Ne yapıyorsunuz lan burada? Ben bu oyunun seçeneklerini anlayamadım ya. Klavye hocam. Bala bala tamam dövüş. Aklıma silah seç. Ateş etme bir iki. Ee, yüzleri değiştir. B. Ise silah ayarı X. Tamam. Araçlar falan filan. Hocam. Ha, bu şekilde anladım. Hele şükür.
Nano görüş devrede.
Hmm. Hacamat olmuşlar. Scarab kalsın elimde. Çok fazla silah seçeneği yok zaten. Aslında kayıt noktasını oluşturmuşken ben burada bölümü sonlandırayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.